Hepinize selamlar dostlar. Yepyeni bir videoyla tekrardan karşınızdayım. Arkadaşlar gördüğünüz üzere son oyunumuz olan G T A San Andreas Definitive Edition'dayız artık, nasıl deniliyorsa. Evet arkadaşlar, şöyle ayarlardan başlayalım ama başlamadan önce hemen aşağıdan kanala abone olup beğeni butonuna basmayı unutmayın. Şöyle bunun ayarlar arkadaşlar biraz daha değişik. Daha fazla şeyler var yani. Şöyle kontrol, gameplay, grafikler. Mesela Bloom, Lens, Flare öyle bir şeyler var bunda da. Ben şunların hepsini kapatacağım. Kontrolü de kapatacağım. Grafiği de şöyle kısacağım. Çünkü çok fazla özellikli olan oyun çok kasar. Şöyle arkadaşlar, eğer diğer kısmında şey var. Burada şöyle şurada bir yerde olacaktı. Şu an onu arıyorum. Evet. O oyunun içinde olması lazım arkadaşlar. Şu an burada yok. Oyunun içinde geliyor. Burası yine böyle. Şu trafik ayarları falan varsa trafik ayarlarını bir kapatacağım. Otomatik zıplama falan diyor. Kamera hassasiyeti, invert look var. E, steering type var. Bu e, direksiyon şeyi. Buradan da hemen e, direksiyonun şeylerini biraz büyütelim. Sonra zorluk çekeriz. Şöyle sağda da arkadaşlar oyundaki şeyleri görüyorsunuz bu arada. İşte butonları falan. Korna tuşu yok. üç oyunda da yok arkadaşlar korna tuşu. Haberiniz olsun. Şöyle burada da şeyleri görüyorsunuz. Bu yürüme esnasında olan butonları falan. Şöyle arkadaşlar çok beklemeden hemen oyunumuza girelim. Havaalanı sahnesini falan bir izleyelim. Evet. Geldi. bin dokuz yüz doksan iki Liberty City. Bizim C J bavulu veriyor.
After five years on the East Coast, it was time to go home.
Şu an grafikler en düşükte.
Tamam, buraları artık izlemeye gerek yok. Geçtim hemen. Bizim ara sokağa bizi bir atsın. Oralara bir bakalım. Evet, geldik. Bizim ünlü ara sokağa. Şöyle biraz kasma var. Grafikleri kıssak bile kasmalar oluyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle bir özellik var. Şöyle buradan en sondaki diğer kısmına geldiğimizde burada en altta Enter Cheat Code var. Bu bilgisayar versiyonunda var. Bilgisayar versiyonunda mesela klavyeden A E Z mı yazdık mı? İşte polisleri mi yok ediyordu artık ne oluyorsa. Burada da G T A hileleri diyeyim size. Şu an polisler mesela peşimize gelmeyecek. Öyle bir şey bu da. Şöyle dijital dedim. Şöyle bir devam edelim, takılalım biraz. Grafikler full kısıkken bile yani bayağı kasıyor. Ama size yine ben göstermeye çalışacağım. Artık nereler falan olursa. C J de direksiyon çeviremiyor ki. Evet, C J öteki dünyaya. Bir araba alalım. Şu arabayı alabilirsek. C J arabayı yıktı geçti. Şu ballaslardan şu arabayı bir alalım. Evet, diğer arabalar kornaya basıyor ama biz kornaya basamıyoruz. Belki arkadaşlar kornayı bir tane tuşa atamışlardı. Mesela iki defa basınca bir tuşa korna basıyordur. Öyle yapmışlardır. Onu daha bir çözemedik. Bugün bir bakalım. Evet. Böyle bizim bir sokağa gidelim. Bizim ünlü GROVE STREET sokağına bir gidelim. Açılışı bir orada yapalım. Evet. Bir tane kadını daha öldürdük. Evet, bizim mahalleye geldik.
Grove Street. Home. At least it was before I fucked everything up.
Şöyle duralım.
Grafikleri fu-, grafikleri fullüyorum. Birazcık dolanalım bir buralarda. Evet. Gördüğünüz üzere Merkür'ün yanması bile daha iyi. Buralar bu grafikte haliyle daha güzel olmuş. Şurada bir tane ışık şey vardı arkadaşlar. Vice City'de keşfettiğimiz. Onu bir de burada açalım. Evet. Daha böyle bir moda soktu. Evet, bizim Ryder'ın evi orada. Bize hainlik yapan Ryder orada. Şimdi göreve girmek istemiyorum. Bu kasarken bu görevi ben yapamam. O-, uğraşamam yani. Bizim mahalle böyle arkadaşlar. Bu yani çok şey yapmaya gerek yok. Bizim mahallede vakit geçirmeye falan gerek yok. Hemen şöyle arabamıza atlayalım. Şöyle ünlü olan yerlerden mesela neresi var? Sahile doğru gidelim ama sahile doğru geçerken de şu oyunun en yüksek binasına bir çıkalım. Bir oraya bakalım. Grafikleri komple kapatıyorum. Böyle bir gidelim. Evet, oyunun en uzun binası da karşımıza gözüküyor zaten. Kötü grafiklerle çok gözükmüyor da yapacak bir şey yok. Buradan direktmen karşıya geçmeyeyim. Ben direktmen yan yana buradan atlayayım. Çok fazla da grafik seçeneği yok arkadaşlar. Mesela grafik seçenekleri olarak gölgeler mesela, işte çözünürlük ayrı, doku kalitesi falan, o tarz grafik düşürme olsaymış daha iyi olabilirmiş. Direkt sadece çözünürlük var. Yani onu düşürünce şu an gölgeler var mesela oyunda. Gördüğünüz üzere binaların gölgesi falan var. Bu gölgeler kapansa mesela. Mesela çim yoğunluğu. Çimler şu an belki fazladır. Bir şeye gitsek.
Ee, ayarları biraz daha fazla yapsalar iyi olabilirdi ama Rockstar Games'te çok uğraşmak istememiş. Şimdi başlarında bir G T A altı oyunu var çıkaracakları. Onda trailer'ı yayınlandı. Zaten biliyorsunuzdur. Hepiniz izlemişsinizdir. Evet. Burada artık inelim. Şu en yüksek binaya gidelim mi? Oradan şöyle bir yukarıdan bir bakalım. Olmadı bir binadan atlarız. Evet. Burada da hiç kasmaz diye düşünüyorum. Çünkü araba yok, insan yok, hiçbir şey yok. Evet. Burada da grafikler bayağı iyi gözüküyor. Bulutsuz bir şekilde bir ana getirdiğimiz için. Grafikler hatta bayağı iyi gözüküyor. Şöyle şunu açalım. Grafiğimizi fullleyelim. Evet. Şimdi bir sis geldi de yine bayağı bir iyi gözüküyor. Paraşüt de C J'in üç katı falan herhalde. Çok büyük yapmışlar. Aşağıda bayağı iyi. Havalimanı falan. Şimdi arkadaşlar şu C J'nin kafasının olduğu yere gideceğiz. Tam kafasının üstündeki yer. Luna Park'ın oraya yani. Şuradan şöyle bir atlayalım. Ama grafikleri tekrardan kısmak istiyorum. Şöyle. Direkt ben şöyle atlayalım. Atlama şeyi çıkmadı. Evet. Atlamak için şey çıkmadı arkadaşlar. Evet. Otomatik bastı veya bir şey mi oldu anlamadım ben. Büyük ihtimalle otomatik oldu çünkü normal G T A'da atlama, atlamada sağda bir ok çıkıyor. O oka bastığımızda oluyor. Bunda büyük ihtimalle otomatik açtı. Oyunun bence çok fazla hatası var. Optimizasyondan. Zaten optimizasyon başta. Bu sadece bu oyun için değil, üç G T A oyununa için de geçerli. Hatalar bence çok fazla. Evet. Mesela bak, araba uçtu yani. Sadece bana çarptı. Benim ölmem lazımken araba ters takla açtı. üç yüz altmış attı. O derece yani. Hile falan da yazmadım yani. O derece bir şey. Mesela şu adama vursam ne olacak?
Come on, asshole, then fight.
Bir şey olmadı. İyi bari, adam uzaya uçmasından korktum da.
Hey, get a cane.
Abicim bir sal da arabaya bineyim ya.
Neyse biz böyle devam edelim. Orayı biraz saçma yapmışlar. Araba bana çarpıyor. Benim uçmam gerekirken araba uçuyor. Biraz değişik bir şeyler olmuş. Şimdi ben yanlış gidiyorum. Şöyle bir map'e girelim. Gördüğünüz üzere map'te K'yi açtığımızda da burada neyin ne olduğunu gösteriyor. Harita, haritamız böyle. Çok bir değişiklik yok. Biraz daha canlılık katmışlar haritaya. Şu tarafa gidelim. Tam tersine gideceğiz. Biz şöyle gitsek yine bize tarif eder herhalde. Evet. Araba uçtu yine. Dokunduk, araba parçalandı mesela orada. Bir de bunu normal arabayla yapıyoruz. Bir tankla yapsak araba kim bilir nerede olacak. Denize gidelim. Hem denizin oraya hem de suyun kalitesine bakalım. G T A San Andreas'taki suyun kalitesi daha iyidir. Işınlanma da yok. Cileo mod olmayınca. Neredeyse geldik. Azıcık bir yolumuz kaldı. Şimdi buradan sola. Adama çarptım. Adam direkt gibi. Benim araba sağa sola doğru yamuldu. Sonradan öldü. Neyse geldik zaten. Az bir yolumuz kaldı. Sahilde bakır, bıra-, bakıp denize. Ondan sonra videoyu bitiririz zaten. Çok bir bakacak bir yer yok. Biz ke-, bizim normal G T A'yı grafik moduyla oynamaya devam ederiz. Zaten çok basıyor. Yine uçtuk bir yerlere. Biz böyle zor varacağız arkadaşlar. Ben oraya kadar hızlandırayım. Oraya vardığımızda tekrar sizlerle buluşalım. Yoksa iki saate zor varacağız. Luna Park'ın oraya.
Evet arkadaşlar. Luna Park'ın oraya gitmeme kararı aldım. Oraya gidene kadar zaten ömür geçecek. Hemen şurada denize de bir bakalım. Deniz kalitesi böyle. Grafikler kötüdeyken böyle gözüküyor. Sizce yüzdüğü için sıkıntı yok. İçine girebiliriz. Fullediğimizde kalite böyle daha bir iyi gözüküyor. Bir de şu şeyleri açalım. Blom hariç diğerlerini de açalım. Şu zaten kararlı bir şey veriyor. Evet, grafikler en fullde böyle gözüküyor deniz kalitesi. Ballaslar da orada gördüğünüz üzere ballasları da görebilirsiniz. Arkadaşlar bence burada çok oyalanmaya artık gerek yok oyunda. Yani kastığı için bir şey yapamayacağız. Grove Street'i gördük. O bize bence yeter. Fazlasına gerek yok. Bu arada karakterlerin normal G T A'daki karakterlerin çoğu da değişmiş. Mesela bu teyze böyle değildi. Teyze değişmiş.
Grove Street Mama suck
Teyze gözlük falan takmış böyle. Artist bir şey dönmüş. Bizim burada da şeyler var.
out of here, Effers race.
Bu bizim düşmanlar.
Let me check you out.
Ellerine silah almışlar. Böyle. Bize yine bir şeyler yapacaklar. Neyse arkadaşlar, fazla oyalanmaya gerek yok. Videomuz buraya kadardı.
Coming through. Kill your ass. Effers could go suck my mother.
Evet, bize vurmaya başladı. Videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Aşağıdan kanala abone olup beğeni butonuna basarsanız beni çok mutlu edersiniz.
Grove Street.
Şu an ekrana iki tane video geldi. O iki videodan da istediğinizi izleyebilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.